Arkadaşlar merhaba. Bu video serimizde sizlere network cihazlarından bahsedeceğim. Network'ü bir önceki videolarımızda iki veya daha fazla cihazın kaynaklarını paylaşmak maksadıyla birbirine bağlaması olarak tanımlamıştık. Bu bağlantı sayesinde günümüzde milyonlarca cihaz birbirine bağlanarak kompleks bir network oluşturabiliyor. Bu networkler internetin bir parçası olabildiği gibi, burada ekranda görüldüğü gibi, internet bağlantısı hiç yapılmadan kendi içinde özel intranetler de olabiliyor. Yani bazen güvenlik nedeniyle, bazen performans nedeniyle kurumlar veya şirketler kendi intranetlerini oluşturabiliyorlar. Genel olarak network topolojilerini incelediğimizde veya internet topolojisine baktığımızda değişik tipte birçok network cihazı ile karşı karşıya gelebiliyoruz. Örneğin ekrandakine benzer bir topoloji ile her zaman karşılaşabiliriz. İlk etapta bu topoloji size biraz karmaşık gibi görünebilir ama şu an için bunun karmaşık gelmesi çok önemli değil. İlerleyen videolarımızda her bir cihazı ayrı ayrı inceliyor olacağız. Bu videomuzda ekranda görmüş olduğunuz her bir network cihazını kısaca anlatıyor olacağız. Şimdi bu topolojiyi incelediğimizde neler görüyoruz? İlk başta son kullanıcı olarak aşina olduğumuz uç cihazlar. Bunlar bilgisayar, laptop, tablet, telefon, printer gibi uç cihazlar. Yazıcı gibi uç cihazlar. Bu cihazlar günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız, veri alışverişinde bulunduğumuz cihazlar. Yani son noktada kullanıcıların kullandığı cihazlar. Kullanıcı tarafından kullanılan uç cihazlara ilave olarak kullanıcılara hizmet eden bir diğer uç cihazlar da var. Bunlar serverlar. Örneğin web server, file server, D N S server gibi birçok farklı türde server var. Bu cihazlar kullanıcılara hizmet vermek için, servis sağlamak için kullanılan cihazlar. Yani bu serverlar kullanıcılara hizmet vermek için ve servis sağlamak için kullanılıyor. Burada iki farklı uç cihaz durumu ortaya çıkıyor. Yani birincisi kullanıcı cihazları, client'lar, ikincisi serverlar. Yani server client dediğimiz kavramı biz burada görüyoruz. Şimdi bu iki kavramı anlamaya çalışalım. Yani server nedir, client nedir, birbirleri arasındaki ilişki nedir? Bunu anlamaya çalışalım. Şimdi bir önceki eğitimimizde network'ü iki veya daha fazla cihazın kaynaklarını paylaşmak maksadıyla birbirine bağlanması olarak tarif etmiştik. Başta söyledik.
Burada iki bilgisayar birbirine bağlanarak bir network oluşturuyor. Kaynaklarını paylaşmak dediğimiz için bir tanesi diğerine bir kaynak sunuyor. Yani bir tanesi client olarak, istemci olarak bir kaynak talebinde bulunuyor. Diğeri server olarak, sunucu olarak bu talebe cevap veriyor. Server burada client için servis sağlayan bir cihaz. Client da sunulan servise erişen cihaz olarak tanımlanabiliyor. Yani server client'lar için servis sağlıyor. Client'lar da sunuculardan servis alıyor. Servis hizmeti alıyor. Örneğin bir video paylaşmak istiyorsun. Videoyu paylaşan server oluyor. Videoyu talep eden de, isteyen de client oluyor. Buradaki iki iPhone'un AirDrop kullanarak birinden diğerine resim, video göndermesi de aynı durum söz konusu. Yani burada da aynı şey. Resmi, videoyu isteyen client oluyor. Resmi gönderen de sunucu oluyor. Yani bu illa iki tane bilgisayar olması gerekmiyor. Network cihazları içerisinde istek yapan client, isteğe cevap veren server olarak değerlendirilebiliyor. Şimdi yine aynı mantıkla YouTube'dan bir video izlemek istiyorsunuz diyelim. İsteği yapan bilgisayarınız client oluyor. İsteği yapmış olduğunuz ve cevap aldığınız yerde server oluyor. Yani videoyu YouTube'un serverlarından izleyebiliyorsunuz. Aslında buradaki serverların da kullanmış olduğumuz bilgisayarlardan çalışma mantığı olarak bir farkı yok. Yani YouTube'un serverları ile sizin kendinizin oluşturacağı iki bilgisayardan birini server yaparak oluşturacağınız server'ın çalışma mantığında hiçbir farklılık yok. Örneğin kendi bilgisayarınızı web server olarak yapılandırabilirsiniz. Belki aynı anda sadece onlarca isteğe cevap verebilir fakat aynı anda binlerce, milyonlarca isteğe cevap veremez. İşte bunun için güçlü serverlar kullanılıyor. Yani YouTube'da, Google'da kullanılan serverlar daha güçlü serverlar oluyor. Yani sizin evinizdeki bilgisayarlar gibi olmuyor. Bu serverlar sadece daha fazla veri depolama kapasitesine sahip oluyor. Daha fazla veri işleme hızına sahip oluyor ve çok daha hızlı cihazlar oluyor. Örneğin burada Dell Server, I B M Server ve H P Server'ı görüyoruz. Dediğimiz gibi farkları daha fazla veri depolama kapasitelerine sahip olmaları. Burada storage'ları görüyorsunuz.
Daha güçlü olmaları ve daha hızlı olmaları. Tabi YouTube gibi, Google gibi şirketler bu şekilde sadece bir iki tane server ile bu hizmeti sağlamıyorlar. Onlar server farm dediğimiz birçok server'ın birleştirilmesiyle oluşturulan data center'larda bu hizmeti sağlıyorlar. Örneğin bir Google'un serverlarına baktığımızda bir milyona yakın server'ı olduğunu biliyoruz. Ve bu sayede milyonlarca aynı anda erişim olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde tüm isteklere cevap verebiliyor. Ama tekrar söylemek gerekirse çalışma mantığı olarak network'ü oluşturan iki bilgisayarın birinin client, diğerinin server olmasından farklı değil. Çalışma mantığı aynı. Bilgisayarın biri web server olarak yapılandırıldığında, örneğin evinizdeki bilgisayarı bu şekilde yapılandırdık diyelim. Bu bilgisayar ileride ayrıntılı olarak anlatacağız. T C P seksen portunu dinlemeye başlıyor. Client da web sayfası açmak istediğinde H T T P talebini bu seksen portundan yapıyor. Server bu portu dinlediği için o porttan gelen isteğe cevap veriyor. İşte çalışma mantığı bu. Ve böylece bir bilgisayar server olarak, diğeri de client olarak çalışmış oluyor. Evet, en basit haliyle bu şekilde server ve client mantığını ifade ettik. Şimdi bunları ifade ettikten sonra eğer bu iki cihaz aynı yerde değil de bunlar farklı yerlerde olursa, yani örneğin client Türkiye'de, serverda Amerika'da olduğu, olduğunda ne oluyor? Böyle bir durumda ne oluyor? O zaman şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Örneğin serverların olduğu yerde birden fazla server var diyelim. İşte web server olsun, file server olsun, isim çözümleme yapmak için D N S server olsun. Bunlar San Francisco'da. Bu serverlar tabii aynı yerde. Aynı yer, aynı yerel alan içerisinde yani. Aynı yerel alan içerisinde, yani aynı lokal area network'te olduğu için birbirleriyle de irtibat halinde olmaları gerekiyor. Şimdi bunu sağlamak için, bu nasıl sağlanıyor? Bunu sağlamak için işte switch kullanılıyor burada. Yani aynı lokal area network'te, aynı L A N'da bulunan cihazların birbiri ile network oluşturabilmesi için switch kullanılıyor. Aynı nedenle client'ların olduğu yerde de, yani İstanbul'da işte örneğin bir şirket düşünün. Bu şirkette birden fazla bilgisayar aynı yerel alan network'üne çalışıyor. Yani aynı lokal area network'te çalışıyor. LAN ve biraz sonra göreceğimiz W A N konusunu ilerleyen videolarımızda görüyor olacağız.
Diyelim ki client'lar aynı Local Area Network'te çalışıyorlar. Tabi bu bilgisayarların da birbirleri ile haberleşebilmesi için ne kullanılıyor? Yerel alanda switch kullanılıyor. Bu switch'ler, bu cihazlar bu switch ile birbirine bağlanıyor. Yani yerel alandaki irtibatımızı switch ile sağlıyoruz. Local Area Network içerisindeki bilgisayarlar switch üzerinden birbirleriyle haberleşiyorlar. Peki bu cihazlar, yani client ile serverlar birbirleriyle nasıl haberleşiyor? Bir tanesi İstanbul'da Local Area Network var. Kendi içinde haberleşiyor. Diğeri San Francisco'da serverlar. Orada bir Local Area Network var. Yerel alan var. Kendi içlerinde bunlar haberleşebiliyorlar. Peki bunlar birbirleriyle nasıl haberleşiyorlar? İşte bunun için de bu iki farklı yerel alan network'ünün birbirine yönlendirilmesi gerekiyor. Burada switch'leri birbirine bağlayamıyoruz direkt. Ne yapılması gerekiyor? Bir yönlendirme işleminin yapılması gerekiyor. Switch'in özelliklerini biraz sonra devam ediyor olacağız, anlatacağız. Orada hangi cihaz yönlendirme yapıyor, hangisi yapmıyor onu görüyor olacağız. İşte burada bu iki yerel alanın, iki local area network'ün birbiriyle haberleşebilmesi için router'lar kullanılıyor. Yani yönlendiriciler kullanılıyor. Router'lar kullanılarak farklı network'ler birbirlerine yönlendirilebiliyorlar. E bu yönlendirme işlemi internet üzerinden, yani geniş alan network üzerinden, Wide Area Network üzerinden yapılıyor. Yani router'lar yerel alan network'ünü geniş alan network'üne bağlıyorlar diyebiliriz. Şimdi İstanbul lokasyonundaki bir client diyelim ki San Francisco lokasyonundaki bir server'dan hizmet almak istiyor. Ne yapıyor? O hizmet almak isterken önce paket nasıl çıkıyor? Önce kendi bilgisayarından çıkıyor, switch'e geliyor. Switch'ten bir portu kendi yerel alanına bağlı olan router'a, oradan geniş alana, oradan da San Francisco'da bulunan serverların yerel alanına bağlı router'a, oradan switch'e, oradan da server'a ulaşıyor. İstek cevabı da, isteğe karşı cevap da aynı yolun tersi ile client'a geri ulaşıyor. Evet. Buraya kadar yerel alan ve geniş alan networklerimizi oluşturduk. İrtibatlarımızı sağladık. Client'ımızı, server'ımızı, switch'imizi ve router'ımızın fonksiyonlarını gözümüzde canlandırdık. Peki bu serverların veya şirketimizdeki bilgisayarların Dışarıdan gelecek kötü niyetli saldırılara karşı bir önlem alması gerekiyor mu? Tabii ki gerekiyor. İşte bunun için de I P S, I D S veya firewall dediğimiz cihazlar kullanılıyor. Bu cihazlar ne yapıyor? Bu cihazlar istenmeyen trafiği önlemek için routerların önlerinde veya arkalarında olacak şekilde konuşlandırılabiliyorlar. Client tarafından server'dan bir istekte bulunduğunda firewall bu isteğin geçmesine ve isteğin cevabının da aynı şekilde geçmesine izin verebiliyor, yapılandırılabiliyor. Fakat saldırgan tarafından client'ların olduğu veya serverların olduğu yerel alan networklerine girilmek istendiğinde firewall buna izin vermeyecek şekilde yapılandırılabiliyor. Yani firewall'lar trafiği filtreleyebiliyorlar. Evet, genel olarak network cihazlarına baktığımızda bu şekilde görebiliriz. Yani client nedir, server nedir, switch nedir, router nedir, firewall nedir ve topolojide nasıl yerleştirilir, nasıl kullanılır, network cihazlarını bu şekilde görebiliriz. Şimdi bu network cihazlarını ve daha fazlasını, daha da fazlası var tabii ki, daha fazlasını sırayla teker teker bakalım. Daha sonra yine sırayla ayrıntılı olarak inceleyelim.